Biraz işin sürprizi benim karakterimle alakalı diyebilirim.
Kadın bir savaşçıyı oynamak, kadınlarımıza, izleyenlerimize böyle bir karakter verebilmek, neler yapabileceklerini göstermek benim hayalimdi.
Büyük bir şans aslında. Çünkü özellikle bu dönemle ilgili aralanmayan bir bilgi akışı, zaten o dönemden bize gelen çok fazla bilgi yok gerçi ona bakarsanız. Umarım biz bunu seyircimizin sunumuna verdiğimiz zaman seyircimiz de bu konuda biraz araştırma fırsatı bulabilir. Tarih kitaplarını aralamaya, tarih kitaplarının tozunu atmaya ihtiyacımız var gibi geliyor bana.
Akşam TV'den herkese merhabalar. Dizikotek bu hafta Destan dizisinin lansmanında oyuncularla bir araya geldik. Karakterleri ve hikaye üzerine keyifli sohbetler gerçekleştirdik. Hazırsanız bu güzel sohbetleri birlikte izleyelim. Ekranda hep tarihi dizilerde erkek karakterleri önde gördük. Yani bu aslında Türk sinemasında da böyleydi. Battal Gazi, Tarkan, Kara Murat vesaire ama ilk kez bir kadın baş kahraman karakter görüyoruz ve bu rolde size nasip oldu. Bunun duygusunu almak isterim. Böyle bir karakteri canlandırmak ve böyle bir karakteri ilk canlandıran kadın oyuncu olmak neler hissettiriyor?
Kadın bir savaşçıyı oynamak, kadınlarımıza, izleyenlerimize böyle bir karakter verebilmek, neler yapabileceklerini göstermek benim hayalimdi. O anlamda bu proje tabii ki bana geldiğinde çok mutlu oldum ve okuduktan sonra yani karakterin ne kadar sağlam temellere dayandığını görünce de çok mutlu oldum. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi kadın savaşçı karakter görmek, kadın baş kahraman görmek biraz zor.
Aslında diziyi izleyince biraz anlayacaksınız ki karakterimden bahsedebilmem gerçekten <laughs> çok zor benim. Çünkü biraz işin sürprizi benim karakterimle alakalı diyebilirim. Sadece şunları özet olarak söyleyeyim. Gök Hanlığı'nın teginlerinden bir tanesiyim. Yani o 3 tane erkek tegini var Gök Hanlığı'nın. Onların en küçüğü ve aynı zamanda engelli bir karakteri oynuyorum. Ayağı topal ve eli çolak bir karakter diyebilirim. Gerçekten sadece bu kadarını söyleyebilirim şimdi. Hikayenin gidişatına daha hakim olabilmek ve performansımla bütüne etki edebilmek benim için biraz rahatlatıcı ve daha çok sevdiğimi söyleyebilirim.
Heyecanlıyız, mutluyuz, güzel bir iş çıkardık. Olmayan bir dönemi işliyoruz, yapılmayan, daha önce yapılmamış bir dönemi işliyoruz. Bunun altından çok güzel kalktığımızı düşünüyorum ben kendi adıma. O noktada da bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Salı gününü inanın yani merakla, heyecanla bekliyoruz. Biz de izlemediğimiz için henüz, yok izlemedik henüz. O yüzden çok heyecanlıyız.
Çok kıymetli bir ön hazırlığı var bu işin. Bizim Türkiye'de çok alışık olmadığımız, gerçekten aslında iş başladıktan sonra yapılan şeylere biz alıştık maalesef.
Ama bu işte özel bir durum var. Mehmet Bozdağ'ın öncülüğünde bir hayal gerçekten çok detaylı, uzun bir ön hazırlık sürecinden sonra seyirciyle buluşuyor. Bu hepimizin dönemin ruhuna, dönemin geleneklerine ve göreneklerine çok sıkı sıkı bağlanmamıza sebep oldu. Dolayısıyla iş bu kadar profesyonel yapılınca ön hazırlıkta hepimiz için bu işe hayır demeyi düşünmek bile söz konusu değildi. Çok kıymetli bir oyuncu kadrosuyla ve çok kıymetli bir teknik ekiple çalışıyoruz.
Bu bilmediğimiz bir dönem, üzerine çok konuşulmayan bir dönem. Bunun içerisinde olmak büyük bir şans aslında. Çünkü özellikle bu dönemle ilgili aralanmayan bir bilgi akışı, zaten o dönemden bize gelen çok fazla bilgi yok gerçi ona bakarsanız. Umarım biz bunu seyircimizin sunumuna verdiğimiz zaman seyircimiz de bu konuda biraz araştırma fırsatı bulabilir. Özellikle Türklerin nereden geldiği ile ilgili, Orta Asya'dan nasıl bir yolculuk yaptı ve biz nasıl buraya kadar geldik? Aslında biraz tarih kitaplarını aralamaya, tarih kitaplarının tozunu atmaya ihtiyacımız var gibi geliyor bana. Genellikle dönem işleri buna sebep oluyor. Bu çok önemli. Yani sadece bu bir dizi değil aslında. İnsanlara geriye ne bırakacak? Bu çok önemli.